Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar önce her zamanki gibi şu enerji kartlarımızı bir dağıtalım. Dileyenler biliyorsunuz kart karıştırma aşamasını ileri sarabilirler. Aynı zamanda bazen kanala abone olan bazı arkadaşları görüyorum. Yok işte kartları niye kameranın arkasında yapıyorsun, niye kameranın arkasında vuruyorsun? İzlemek istemeyen arkadaşlarımız, güvenmeyenler, bir sürü çok güzel tarot bakan arkadaşımız var. Oraya gidebilirler. Beni bilen zaten biliyor. Söylediklerimin hiçbirinin %100 kanun olduğunu söylemiyorum ama ne görüyorsam ayarlamadan onu söylüyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz birçoğunuz. Herkesi aynı anda memnun edemiyorsun zaten. Dediğim gibi serbest piyasa ekonomisi, herkes istediğini seyredebilir. Boğa burcu. Genel. Boğa burcu genel. Evet sevgili boğa burçları. Şimdi ilk kartınız neymiş? İlk kartınız uzak yerler, uzak yerler ve güç kartı arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bakalım. Yeni ufuklar için hazır ol diyor sana ve güç kartı. Şimdi önümüzdeki günlerde buna bir açıklama kart daha seçeceğim daha ayrıntıya girmek için. Yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir belli bir takım konularla ilgili ya da yeni bir takım adımlar atmak durumunda kalabilirsiniz. O zamana kadar ki o konuyla ilgili hayatınızın gidişatını 180 derece değiştirecek bir şekilde. Bu sizin için yeni bir ufuktur. Belki alışılmışın dışında bir durumdur sevgili boğa burçları. Ama bunun üstesinden çok güçlü ve dirençli ve dirayetli bir şekilde gelebilecek ve bu yeni ufuklara bir şekilde güzel bir şekilde uyum sağlayabilecek gibi açıkçası gözüküyorsunuz. Yolunuza çıkan zorlukların da üstesinden gelebilecek gibi gözüküyorsunuz. Hemen bakalım. Destenin altında savaş arabası var. Savaş arabası da biliyorsunuz ilerlemektir, yol almaktır korkusuz bir şekilde. Bakalım.
Bakın yine güç kartı çıktı arkadaşlar. Belli ki bu yol ya da durum, evet, belki de ilk başta sizin için çok kolay ya da çok alışılmadık olabilir. Zaten yeni ufuklar diyor. Biraz belki gözünüzü korkutabilir gibi gibi. Ve konfor alanınızdan çıkmanızı gerektirebilir ama bu durum her neyse sevgili boğa burçları, bu durumun üstesinden ve hakkından çok güzel bir şekilde açıkçası gelebilecek gibi gözüküyorsunuz. Güçlü bir şekilde direnebilecek ve uyum sağlayabilecek ve o aslanı terbiye edebilecek gibi gözüküyorsunuz sevgili boğa burçları. İkinci kartımız neymiş? İkinci kartımız, evet, cesaret kartı, tutkuyla adım atmak, aksiyon almak kartı ve değnek dokuzusu kartı. Şimdi burada iki tane senaryomuz var arkadaşlar. Ya bir, siz bir kişiye karşı direnç sergiliyor olabilirsiniz. Çünkü hayatınızı siz çok daha iyi bilirsiniz. Senaryolar değişebilir biliyorsunuz. Asıl olan enerjilerdir. Eğer direnç sağladığınız, direnç gösterdiğiniz, etrafınıza duvarlar ördüğünüz bir kişi varsa bu kişi önümüzdeki günlerde size tutku dolu, cesur bir şekilde adım atabilir, duvarlarınızı, savunma mekanizmanızı yıkmak isteyebilir, bir teklif ya da adımla gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bunu siz çok daha iyi bilirsiniz. Hayır, ben kimseye karşı bir direnç sergilemiyorum, böyle bir durum yok hayatımda diyorsanız, birçoğunuz için ise size karşı direnç sergileyen bir durum olabilir arkadaşlar. Bu bir iş olabilir, ulaşmak istediğiniz okuma hedefi olabilir, iş hedefi olabilir, para olabilir, aşk olabilir. Bu durum ya da kişi her neyse uzak bir ihtimal gibi gözüküyor. Etrafında duvarlar örmüş gibi gözüküyor. Dediğim gibi ama siz buna tutkulu bir şekilde, cesaretli bir şekilde adım atacak gibi, aksiyon alacak gibi gözüküyorsunuz. Bir kısmınız için bir önceki adımla bağlantılı olabilir. Çünkü bakın burada da yine bir sanki ilk güç kartının resmedildiği gibi arkadaşlar bir şövalye şeklinde resmedilmiş gözüküyor. Üçüncü kartlarımız neymiş? Evet, yolunu seçmek kartı ve kupa kraliçesi kartı. Şimdi özellikle duygusal bir konuyla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde bir yol ayrımında olabilirsiniz. Bu birçoğunuz için duygusal bir konuyla ilgili ama bir kısmınız için de su grubundan dişil bir enerjiyle ilgili almanız gereken bir karar da olabilir. Ama dediğim gibi ağırlıklı enerji duygusal hayatınızla ilgili. Ve bir yol ayrımında olacaksınız. Ve bu yol ayrımında şöyle düşüneceksiniz. Hangi yolu seçersem seçeyim başıma her türlü şeyin gelmesi ya da bu ilişkinin başına her türlü şeyin gelmesi olası da. O yüzden bütün olasılıkları değerlendirmeliyim. Ona göre bir karar vermeliyim modunda ve psikolojisinde olacaksınız. Bir karara varacaksınız. Bütün olasılıkları enine boyuna değerlendirdikten sonra sevgili boğa burçları. Dördüncü kartlarımız neymiş?
Dördüncü kartlarımız, evet, engellerin üstesinden gelmek kartı ve Tılsım Şövalyesi kartı ile birlikte arkadaşlar. Şimdi özellikle şöyle söyleyebilirim. Tılsımı ilgilendiren, parayı ve maddi hayatı ilgilendiren bir konuyla ilgili bir gelişme var önümüzdeki günlerde. Fakat bu enerji ya da beklediğiniz bu haber, bir şövalye, bir haber, bir yaver bekliyor olabilirsiniz, bir haberci bekliyor olabilirsiniz, süvari bekliyor olabilirsiniz. Gelmesi tılsım enerjisi olduğu için, toprak enerjisi olduğu için biraz ağır geliyor ve ilerliyor olabilir. Aynı bakın taşın içerisinden o saplanmış kılıcı çıkarmak gibi. Fakat bu tılsımı ilgilendiren ve ağır ilerleyen konu her neyse, ağır ilerleyen, gelmesi geciken beklentiniz her neyse arkadaşlar, bu önümüzdeki günlerde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi tılsım enerjisi olduğu için ve parayı ilgilendiren de bir konu olduğu için biraz yavaş ilerliyor olabilir. Ama bu konu istediğiniz şekilde sonuçlanacak ve o taştan, o kayadan o kılıcı çıkarabilecek gibi gözüküyorsunuz sevgili boğa burçları. Son sıradaki ilk kartımız yolculuğa kendini vermek, akışa bırakmak manasında diyebiliriz bunu. Kontrolü bırakmak ve değnek üçlüsü kartı arkadaşlar. Şimdi normalde de değnek üçlüsü kartı biliyorsunuz deniz kenarında, uçurumun kenarında denize bakan bir yerde ileriye doğru bakan ve bir beklenti içerisinde olan bir adamı resmeder bize. Şimdi bir konuyla ilgili beklediğiniz bir haber var gibi gözüküyor. Bu haberin gelmesi gecikiyor olabilir. Bu haberin gelmesi için arkadaşlar çok fazlasıyla niye gelmiyor, niye şimdi olmadı gibi bir beklenti içerisinde olmuş olabilirsiniz bir süreden beri. Bu beklediğiniz mesaj ya da haber ya da durum her neyse bununla ilgili artık biraz daha olayı akışına bırakmayı öğrenebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Hemen buna bir kart seçelim. Birçoğunuz için bir önceki konuyla, yani Tılsım Şövalyesi ile bağlantılı konu olabilir diyecektim ki destenin altında Tılsım Şövalyesi var yine arkadaşlar. Ama bakalım, biraz ayrıntıya girelim. Bu beklediğiniz bir süreden beri kontrolcü bir şekilde beklediğiniz ama serbest bırakmaya artık karar vereceğiniz durum ne olabilir? Ya ailevi bir konu, ya bir aile kurmakla ilgili bir konu ya da aileyi ilgilendiren maddiyatla ilgili bir konu olabilir arkadaşlar. Artık akışına bırakabilirsiniz. Yine sadece anlaşılması açısından bir örnek vereyim. Bir partneriniz var. Bu partnerden sürekli bir tamamlanmak, bütünlenmek, artık bir aile kurmak üzere bir haber, teklif bekliyorsunuz. Ama bu teklifin gelmesi gecikiyor, bir türlü gelmiyor vesaire. Artık olayı akışına bırakmaya karar verebilirsiniz sevgili boğa burçları. Ve bu akışına bırakmanızla birlikte birçoğunuzun bu hedefinize ulaşması olası gözüküyor. Ama ondan önce dediğim gibi tekrar ediyorum, yapmanız gereken şey bu beklentiyi biraz böyle dizginlemek, biraz böyle Olayın gidişatını, karşımızdaki kişinin karar vermesini akışına bırakmak diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu sadece bir örnekti. Parayı, tılsımı ve aileyi ilgilendiren bir konuyla ilgili ya da bütünleşmeyi, aile kurmayı ilgilendiren bir konuyla ilgili bu arkadaşlar. Sondan bir önceki kartlarımız arkadaşlar. Asılan adam kartı ve çıkmaz kartı. Şimdi gel tekrar gözden geçir ve enerjini doğru yönlendir diyor. Bakın sincap gelmiş, gelmiş, gelmiş. Patika bir duvara çıkmış. Yani bir çıkmaz sokağa çıkmış. Ve bu da asılan adam kartı. Şimdi bir konuyla ilgili kendiniz önümüzdeki günlerde biraz böyle çıkmazda hissedebilirsiniz. Bu zamana kadar bu konuya ya da kişiye yaklaşımınızı tekrardan gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Tekrardan farklı bakış açılarıyla yaklaşmak isteyebilirsiniz. Bakın asılan adam kartı nedir? Tersten asılmıştır. Burada o şekilde resmedilmemiş ama normal tarot destesinden bahsediyorum. Ve bir aydınlanma yaşar. Çünkü olaya farklı perspektiften bakar, farklı değerlendirir, farklı stratejiler geliştirir. Burada da ne diyor? Tekrar düşün ve enerjini tekrar yönlendir diyor. Yani bu konuyu tekrardan bir gözden geçirmek ama bu gözden geçirişi farklı bakış açılarıyla yaklaşarak gerçekleştirme imkanınız var. Ve bu farklı bakış açısıyla gerçekleştirmek, bakın çıkmaz sokak nedir? İlerlemeyen yoldur değil mi? Patika burada tıkanmış. Kader çarkı nedir? Bir çarktır, tekerleği bize anlatır. İlerlemeyi, hareketi, ivmeyi bize anlatır arkadaşlar. Bu çıkmaza farklı bakış, yani tıkandığınız bu noktayı önümüzdeki günlerde farklı bakış açısıyla yaklaşacaksınız. Enerjinizi tekrardan bir dinlenme süreciyle yükleyeceksiniz. Ve bu farklı bakış açısıyla bakmak arkadaşlar sizi bu konuyla ilgili kader çarkının getirdiği şanslı gelişmelere ve olayın ivme kazanması, pozitife doğru ivme kazanması enerjisini yönlendirecek gibi gözüküyor. Son kartlarımız sığınmak kartı, yani cevaplar içinde kartı ve aslında onu biraz destekleyen bir kart olan Tılsım Yedilisi kartı. Şimdi bir konuyla ilgili bir kişi, yine enerji, tek tek saymayayım diye her zaman söylemiyorum. Bir bekleme sürecinde gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım, işte elimden gelen emeği verdim. Ben işte kulağına su kaçırdım. Artık bir sessizliğe bürünme vakti, karşı taraftan, karşı enerjiden bir tepki bekleme vakti geldi diye kendinizi bir hareketsizlik ve bir kış uykusu sürecine alma durumuna sokabilirsiniz arkadaşlar. Buna da bir kart seçelim.
Ve kapatalım. Evet. Bu kış uykusuna ve değerlendirme süreci arkadaşlar. Geçirirken imparator enerjisiyle hareket edeceksiniz. Gayet kontrol elinizde, gayet kendinizden emin, kendi mutluluğunu, kendi iç huzurunu bulmayı tercih etmiş ve kendi hayatının kontrolü kendi elinde ve bir bekleme sürecinde, sabırla bir bekleme sürecinde ama kendinden emin bir bekleme sürecinde olacaksınız bir konuyla ilgili sevgili boğa burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.